Suizan insanın cehenneme gitmesi için yeterli bir günahtır. Başka hiç günahın olmasa bile sen insanlar hakkında kötü zan besleyerek, ön yargılı olarak, kendi kafanda, kendi gönlünde kurgular kurarak insanlar hakkında kötü düşünmen senin cehenneme gitmen için yeterlidir. İnanın öyle insanlar vardır ki gönlü güzel, insanlara bir Hızır misali bakar, İnsanlara karşı ön yargılı değildir, hüsnü zan besler. Böyle insanlar Allah'ın izniyle cennete girecektir. Öyle güzel insanlar vardır ki zaten bununla ilgili bir hadis var biliyorsunuz. Bir adamı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Bu adam cennetlik bir adamdır. Bunu merak eden kardeşlerim, merak eden bir sahabe o adamın evine gidiyor. 3 gün misafir oluyor ve diyor ki acaba bu adam ne yaptı da cennete gidecek, cennet ehli olmuştur. Peygamber bunu söylüyorsa bu adam ne yapmış diye düşünerek kendisine misafir oluyor. Misafir olduğunda gece kendisi kalkıyor, teheccüd namazına kalkıyor, ibadet ediyor ama o cennetlik dediği adamın kalktığını veya çok ibadet ettiğini görmedi. Az ibadet ettiğini gördü. Hatta 3 gün baktım ki ya bu insan ibadeti ve taati öyle az ki sanki onun ibadetini küçümsedim gibi bana geldi. Ve ben 3. gün onun evinden çıktıktan sonra dedim ki ya sen ne yaptın da Allah Resulü senin için cennet ehli dedi. Ne yaptın? Adam şunu söyledi. Ey kardeşlerim ne olur can kulağıyla dinleyin. Adam dedi ki ben fazla ibadetim yok, fazla taatim yok ama ben her zaman insanlar hakkında hüsnü zan beslerim. İnsanlar hakkında hüsnü zan beslerim. Ben insanlarla ile ilgili suizanda bulunmam. İnsanlarla ile ilgili kötü kurgular yapmam. İnsanlar hakkında iyi düşünürüm. Herkesle güzel geçinmek isterim. Güzel geçinirim diye cevap veriyor. İşte bu hadiste de anladığımız kadarıyla suizan beslemeyen bir insan, insanlar hakkında kötü zan beslemeyen insanlar Allah'ın izniyle cennete gidecektir. Ya suizan kul hakkıdır. Masum bir insan hatası yok, günahı yok. Kendisi o yanlış, kendisi günah işlememesine rağmen, hatta işlememesine rağmen sen gelip de onun hakkında düşünmen yanlıştır. Diyelim ki bir insan herhangi bir yanlışı yapmamasına rağmen sen ne düşünüyorsun? Diyorsun ki bu kişi bu yanlışı yapar, yapacaktır. Ben öyle zannediyorum, öyle hissediyorum. Bu his, bu zan seni var ya, seni bitirir. Aynı şekilde suizan bir hastalıktır. Suizan hastalığından kurtulmayan bir insan her zaman insanlara karşı ön yargılı olur. İnsanları kötü görür. İnsanlara güvenmez. İnsanlara inanmaz. İnsanların sevgisine, insanların merhametine, insanların sadakatine inanmaz. Böyle insanlar, hastalıklı olan insanların acilen kurtulması gerekiyor. Nasıl ki insanın bedeninde bir hastalık varsa, tedavi olması gerekiyorsa, aynı şekilde suizan hastalığına bulaşmış olan bir insan Bir insanın tedavi olması gerekiyor. Manevi tedavi olması gerekiyor. O tedavi de nedir? Kur'an ile tedavi olması gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyarak, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini tefekkür ederek, amel ederek, ondan sonra da insanlara karşı ön yargısını bırakarak tedavi olması gerekiyor. Ön yargılı olan insanlar, insanların sırlarını araştırmak, insanların eksiklerini bulmak için çaba sarf eder. O ön yargısını, o suizanını haklı çıkarmak için tecessüs eder. İnsanın özel hallerini araştırır. İnsanların özel hallerini, onların günahlarını ispat etmek, delillendirmek için insanların hayatını araştırır. Bunu yapan kişiler için ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir insanın özel hayatını araştıran, onun eksiklerini, ayıplarını ortaya çıkarmak için çaba sarf edenler, araştıranlar, tecessüs edenler bilsin ki bu kişiler evindeyken bile Rabbimiz Azze ve Celle o kişiyi rezil rüsva edecektir. İnsanların hayatını cennete çevirmek istiyorsak suizan hastalığından, ön yargı hastalığından kurtulmamız gerekiyor. Yoksa kendi hayatını da kemirirsin, başkasının da hayatını kemirirsin. İnsanların hayatını zindana çevirirsin. Suizan içinde olan, ön yargılı olan bir insan kesinlikle mutluluk onun için çok uzaktır. Başkalarına da mutluluk asla veremez. Rabbim Azze ve Celle bizleri bu gibi hastalıklardan muhafaza eylesin.